Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Kâlel müellifu el-imam el-allame Ebu Hamid Muhammed ibn Muhammed el-Gazali rahimehullahu teala ve iyyâna ma'ahu ve nef'anallahu bi'ilmihi. Mevla Teala Hazretlerine hamdü sena, sonsuz nihayetsiz şükürler olsun. Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme namütenahi salatu selam, tazim ve hürmetler olsun. Mevla Teala meclisimizi katında makbul olan meclislere ilhak eylesin. Melekleriyle meclisimizi tezyin buyursun. Zikru tesbihin fazileti, kelime-i tevhidin fazileti, tahmidin fazileti, bu konuyla alakalı rivayetleri okuyorduk. Bugün o rivayetleri inşallah tamamlayacağız. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, aleyhissalatu vesselam buyurdular ki: مَا عَلَى الْأَرْضِ رَجُلٌ يَقُولُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا اللّٰهِ وَاللّٰهُ أَكْبَرُ ve subhanallah ve la havle ve la kuvvete illa billah. Bu dört cümleyi her kim yeryüzünde söylerse, La ilahe illallah 1, Allahu Ekber 2, Subhanallah 3, La havle ve la kuvvete illa billah 4. Bu dört kelimeyi kim söylerse illa gufirat zunubuhu, günahları bağışlanır. Velev kânet mitle zebedil bahri, deniz köpüğü kadar günahı da olsa onlar affedilir. Yeter ki bu kelimeler kalb ile söylenen kelimeler olsun. Ravahu İbn Ömer. Bunu İbn Ömer Hazretleri rivayet ettiler. Ve rava en-Nu'man ibn Beşir radıyallahu anhu anin Nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem ennehu kal. Ellezîne yezkurûne min celâlihi. Allah Teala'nın celalini zikredenler, Cenab-ı Hakk'ı zikredenler ve tesbihuhum, onların tesbihleri. Yani Cenab-ı Hakk'ın celalini zikredip de Mevla ile bir zikir bağı kuranlar, onların Subhanallah demesi ve tekbiruhum, onların Allahu Ekber demeleri ve tahmiduhum, onların elhamdülillah diye Allah'ı zikretmeleri, yen'atifne havlel arş lehunne deviyyun kedeviyyin nahli. Bu kelimeler O kimselerin lisanından çıktıktan sonra yan atifne döner dururlar. Havlel arş, arşa kadar yükselir, arş etrafında dönerler. Lehunne deviyyun ke devi nahli. Böyle arı vızıltısına, uğultusuna benzer bir sesi de vardır bu kelimelerden her birinin. Yezkurne bi sahibihinne. Onlar arş etrafında onları zikreden kişinin ismini zikreder. O zatı yad ederler. Ev la yuhibbu ahadukum. Aleyhissalatu vesselam buyurdu ki sizden birisi arzu etmez mi, istemez mi? En la yezale indallah ma yezkuru bihi. Allah katında devamlı onu zikreden bir emanetinin, bir zikrinin olmasını arzu etmez mi buyurdular. Bir hadis-i şerifte de bir kul işte la ilahe illallah derse bu kelime arşa yükselir. Arş etrafında böyle arı uğultusu gibi uğultayarak böyle dönmeye başlar. Cenab-ı Hak da ona, onun hareketiyle arş titremeye başlar. Mevla Teala da arşa sakin olmasını beyan eder, emri buyurur. Arş der ki ya Rabbi bu kelimenin sahibini bağışlamazsan ben nasıl sakin olurum? Mevla Teala da ben onu bağışladım, sakin ol der, o da sakinleşir. La ilahe illallah dedi mi bir kul, bu kelimeye arş bile titrer. Peki bu sözü söyleyenin kalbi titriyor mu? Titremiyorsa o kalpte sıkıntı var demektir. Bu öyle bir kelimedir ki bu kelime arşa kadar yükselir durmaz. Uğultusu arşı titretir. Eğer bu kelimeyi söyleyen bir kimsenin kalbi bu zikre karşı hissizse o kalbin tedaviye ihtiyacı var demektir. Ve kal ve rava Ebu Hureyre'te radıyallahu anhu kal. Ebu Hureyre Efendimiz rivayet buyurdular ki: لَاَنْ أَقُولَ سُبْحَانَ اللّٰهِ وَالْحَمْدُ لِلّٰهِ وَلَا إِلَٰهَ إِلَّا اللّٰهُ وَاللّٰهُ ekber. Bu cümleyi zikretmek ehabbu ileyye mimma tala'at aleyhi şems. Üzerine güneşin doğduğu bütün kainattan bana daha kıymetlidir. Ve fi rivayetin uhra, bir diğer rivayette ise la havle ve la kuvvete illa billah ziyadesi de var. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Kim bunu söylerse ve kâle hiye hayrun mined dünya ve mâ fîhâ. Bu söz dünyadan ve dünyadaki her şeyden daha kıymetlidir Allah indinde.
Ve kâle aleyhissalatu vesselam ehabbul kelam ilallahi teala erba'un. Allah katında en sevilen cümleler şu dört cümledir. Şu dört kelimedir. Subhanallah 1, velhamdülillah 2, ve la ilahe illallah 3, vallahu ekber 4. La yedurruke bi eyyihinne beda'te. Bu dört kelimeyi okumaya nereden başlarsan başla. Bu dört kelimeyi okudun mu Mevla Teala'yı bu dört kelimeyi okuyandan razı olur. Ravahu Semura İbn Cundub radıyallahu anhu. Allah Teala bu kelimeyi seviyor. Bu kelimeyi telaffuz eden dili seviyor. Bu kelimeye karşılık veren kalbi, o kalbin sahibini seviyor. Böyle kıymetli bir kelimedir. O kelimeyi seveni Allah seviyor. Fakat sevme kalp işidir. Kalp o kelimeyi severse Allah Teala o kalbin sahibini sever. Subhanallah dediği zaman Allah Teala o kelimeyi seviyor. Bu kelimeyi dilin telaffuz etmesini de seviyor. Ama hedef kalbin bu kelimeyle titremesidir. O kelimeyi kalbe indirecek olan yol da bunun devamlı zikredilmesidir. Çünkü kalp, dil neyi zikrederse onu sever. Göz neye bakarsa onu sever. Ve rava Ebu Malik el-Eş'ari radıyallahu anhu enne Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem kâne yekul. Aleyhissalatu vesselam şöyle buyuruyorlardı. Et-tuhuru şatrul iman. Temizlik imanın yarısıdır. Velhamdülillahi temle'ul mizan. Elhamdülillah sözü mizanı ecirle, sevapla doldurur. Ve subhanallahi vallahu ekber yemle'ani ma beyne semai vel ard. Subhanallah, Allahu ekber, bu iki kelime sema ile arz arasını ecirle, sevapla doldurur. Ve salatu nurun, namaz karanlıkları aydınlatan bir nurdur. Ve sadakatu burhanun, verilen sadakalar Mevla huzurunda kişi için hüccettir. Ve sabru diyaun, sabır insanın önünü aydınlatan bir ziyadır. Vel Kur'anu hüccetun leke ve aleyk. Kur'an-ı Kerim hepinizin lehine ya da aleyhine bir delildir. Kullun nasi yagdu, her insan sabah evinden çıkar. Febâi'un nefsehu, ve nefsini satışa çıkarır. Femubikuha, ve böylece onu helak eder. Eğer onu nefsini Dünyaya satarsa. Ev müşterin nefsehu, ya da nefsini Mevla'ya, onun rızasına teslim eder. Femu'tikuha, ve ebedi azadı elde eder. Ve kâle Ebu Hureyre radıyallahu anhu, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Aleyhissalatu vesselam buyurdular ki, kelimetani hafifetani alel lisan. İki kelime vardır. Dile çok hafiftir. Söylemesi çok kolaydır. Thakiletani fil mizan. Fakat mizanda çok ağır gelecek iki kıymetli kelimedir. Habibetani iler Rahman. Rahman olan Mevla'ya da çok sevimli, razı olduğu Cenab-ı Hakk'ın iki kelimedir. Bunlar Subhanallahi ve bihamdihi Subhanallahil azim kelimeleridir. Subhanallahi ve bihamdihi Subhanallahil azim. Mevla Teala bu iki kelimeyi seviyor. Bu kelimeyi sevenleri de seviyor. Subhanallah dediği zaman insanın onu sevmesi için onu sevmeye çalışması gerekir. Onu sevmeye çalışmak demek, devamlı okumak demektir. Kalp sevdikten sonra zaten dil onu gayri ihtiyari okumaya başlar. Ve kâle Ebu Zer radıyallahu anhu, Ebu Zer buyurdu ki, Kultu li Resulillah aleyhissalatu vesselama dedim ki, Eyyül kelam ahabbu ilallahi azze ve cel. Allah Teala'nın en çok sevdiği kelam hangisidir? Kâle sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, Mestafa Allahu subhanehu li melaiketihi. Allah Teala'nın melekleri için seçtiği zikir cümlesidir. En çok sevdiği kelam. O da nedir? Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim'dir. Allah Teala sırf bu kelimelerle onu zikretsin diye melekler yaratmıştır. Ve kâle Ebu Hureyre radıyallahu anhu, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Aleyhissalatu vesselam buyurdular ki, İnna Allah Teala istafa minel kelam. Mevla Teala onu zikreden kelimelerden seçmiştir. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber. Bunu Allah Teala seçmiştir. Fe izâ kâlel abdu subhanallah. Bir kul subhanallah dedi mi? Kutibet lehu 20 hasene. Allah Teala ona 20 ecir yazar. 20 ecir ona yazılır. Ve tuhattu anhu 20 seyyiyeten. 20 günahı da silinir. Ve izâ kâle Allahu ekber. İkinci kelimeyi söylediği zamansa femithlu zâlike, aynı şey olur. Ve zekera ila ahiril kelimat. Bu dört kelimenin her birisi için bunu söyledi. Günahları dökülür. Allah Teala ona ecir lütfeder. Ve kâle Cabir radıyallahu anhu kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem.
Aleyhissalatu vesselam buyurdular ki, Men kâle subhanallahi ve bihamdihi, kim bunu söylerse guriset lehu nahletun fil cennet. Kendisi için cennete bir hurma ağacı dikilir. Bunu zikrettikçe kendisi için o bahçe hurmalarla donatılır. Ve an Ebi Zerrin radıyallahu anhu kâl, kâlel fukara li Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Fakirler toplandılar, aleyhissalatu vesselama geldiler. Dediler ki ya Resulallah, zehebe ehlü'd-düthur bil ucur. Servet sahipleri bütün sevapları alıp götürdüler. Yusallûne kemâ nusalli. Bizim gibi onlar da namaz kılıyor. Ve yasûmûne kemâ nasûmu. Bizim gibi oruç da tutuyorlar. Ve yetesaddakûne bi fudûli emvâlihim. Fakat onların malı var. Ondan sadaka veriyorlar. Biz sadaka veremiyoruz. Bizi geçiyorlar dediler. Fekale aleyhissalatu vesselam da buyurdu ki eveleyse kad cealallahu lekum ma tasaddakûn. Allah Teala size kendisiyle sadaka vereceğiniz ikramlarda bulunmadı mı? Sadece onlara servet mi verdi, size bir şey vermedi mi dedi. İnne lekum bi kulli tesbihatin sadaka. Her bir subhanallah sözünüz için size bir sadaka sevabı vardır. Ve tahmidetin sadaka. Her elhamdülillah sözünüz için bir sadaka sevabı vardır. Ve tehliletin sadaka. La ilahe illallah dediğiniz zaman bu yine vardır. Ve tekbiratin sadaka. Allahu Ekber dediğiniz zaman bir sadaka ecriniz vardır. Ve emrun bi ma'rufin sadaka. Ve nehyun an munkerin sadaka. Emir bil maruf yaparsınız, sadaka ecri alırsınız. Bir yanlıştan alıkoyarsınız, ecrinizi alırsınız. Ve yada'u ahadukum el-lukmete fi ehlihi fehiye lehu sadaka. Hatta sizden birisi sofradaki bir lokmayı alır, hanımının ağzına koyar. O hanımın ağzına koyduğu lokma bile onun için sadaka yazılır buyurdu. Ve fi bud'i ahadukum sadaka. Sizden biriniz ailenizle münasebet kurarsınız. Bu münasebetten dolayı da sadaka ecri kazanırsınız. Bunları deyince kalu dediler ki ya Resulallah, ye'ti ahaduna şehvetehu ve yekunu lehu fiha ecir. Yani bir kimse hanımıyla münasebette bulunur, şehvetini giderir. Şehvetini gideren kimseye de mi ecir verilir yani dediler. Kâle aleyhissalatu vesselam da buyurdu ki اَرَأَيْتُمْ لَوْ وَضَعَهَا فِي حَرَامٍ اَكَانَ عَلَيْهِ فِيهَا وِزْرٌ. Eğer bu kimse bu şehvetini haram yolda gidermiş olsaydı, O zaman şehvetini giderdi diye günahkar olmayacak mıydı? Kalu naam, evet dediler. Kâle kezâlike in veda'aha fil halal kâne lehu fîhâ ecr. O zaman şehvetini helal yolda giderdiği zaman da ona onun mukabili bir ecir de verilecektir buyurdu. Şimdi bunu bak burada fakirlere söyledi ya. Zenginler de tesbih çeksinler. Onlar da Allahu Ekber desinler. La ilahe illallah desinler. O zaman onlar da yine ötekiler gibi olmuyorlar mı? Ali Yakup Efendi'ye gelmişler rahmetullahi aleyh bir grup böyle kalbur üstü zengin. Demişler ki efendim biz zikir derslerimizden beklediğimiz kadar ecir alamıyoruz, mükafat alamıyoruz, yol alamıyoruz yani. Zikrediyoruz ama bir türlü kalbimiz yumuşamıyor demişler. Ali Yakup Efendi buyurmuş ki siz nasıl tesbih çekiyorsunuz bakayım? İşte normal hocam nasıl çekiyoruz? Öyle değil. Siz tesbihi böyle çekeceksiniz demiş. Böyle çekerseniz kalbiniz hemen yumuşar. Öyle öteki türlü çekemekle sizin kalbiniz yumuşamaz diye söylemiş. Şimdi burada yani bu imkanı olmayanlar için zikr-ü tesbih en büyük sadakadır. Ona zenginler servet harcayarak ulaşamazlar. Ama zenginler servetlerinden infaklarını yaparlar. Subhanallah derler. Sadakasını verir, elhamdülillah der. Onun hamdelesine de fakir ulaşamaz. Ve kâle Ebu Zer radıyallahu anhu, Ebu Zer Hazretleri buyurdular ki, kultu ile Resulillah aleyhissalatu vesselama dedim ki, sebeka ehlül emval bil ecir. Bütün mükafatları, ecirleri zenginler aldı götürdü. Yekulune kema nekul. Bizim dediklerimizi onlar da diyorlar. Ve yunfikune ve la nunfiku. Fakat onlar infak ediyorlar. Biz infak edemiyoruz. Fekale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de ona dedi ki, efela edulluke ala amel. Sana bir amel öğreteyim mi o zaman? İza ente amiltehu. Onu yaptığın zaman edrakte men kablek. Senden önce yaşamış, geçmiş olan herkesi yetişirsin. Ve fukte men ba'dek. Seni geçmiş olanların hepsinin önüne geçersin. İlla men kâle misle kavlike. Ama senin yaptığını yapan onu geçemez. Onunla beraber koşarsınız. Nedir ya Resulallah? Tüsebbihullâhe ba'de kulli salatin. Her namazdan sonra thelâthen ve thelâthîne. 33 kere Subhanallah dersin. Ve tahmedu thelâthen ve thelâthîn. 33 kere Elhamdülillah dersin. Ve tükebbiru erba'an ve thelâthîn. 34 kere de Allahu Ekber dersin. O yapmış olduğun tesbih seni önündekilere yetiştirir, arkandakilerden de çok ileri geçirir. Ne kadar kolay terk ediyoruz o tesbih aslında. Çok kıymetli olduğunu söylüyor Aleyhisselatü Vesselam.
Özel bir nasihat gibi Ebu Zer'e tembih ediyor. Ama bunu olmasa da olur demek ne kadar kolay oluyor. Bu sözü duymayan bir kimse için olmasa da olur demek çok kolay. Ve ravet Yesira anin Nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem. Yesira isimli bir hanım sahabe efendimiz aleyhissalatu vesselam'dan şunu naklediyor. Aleykunne bit tesbihi ve tehlil ve takdis. Ey hanımlar, mutlaka Subhanallah, la ilahe illallah, işte la havle ve la kuvvete illa billah, bunları çokça yapın. Fela tagfulenne, asla bunlardan gafil olmayın. E'qidenne bil enabil, ve bunu her biriniz okurken parmaklarınızla da böyle sayarak okuyun, sayın dedi. Fe inneha, çünkü bu parmaklar, bunların her bir boğumu müstendakatun, bunlara konuşma hakkı verilecek, konuşturulacak bunlar. Bunlar konuştukları zaman zikirle işaret ettikleri kelimelerle size şahitlik etsinler. Yani bir şehadeti fil kıyame. Kıyamet günü şehadet ile dile gelecek ve konuşacaklar. Hatta İmam Gazali diyordu ki Kur'an-ı Kerim sürerken bile parmağınızı koyun ayet-i kerimeye böyle sürün. Çünkü bu parmak yarın konuşacak. Neye dokunduğunu, neler gördüğünü o da anlatacak. O zaman Kur'an okurken hem açın, hem gözle bakın, hem parmakla sürün buyuruyor İmam Gazali. Kâle İbn Ömer, İbn Ömer dedi ki Ra'aytuhu sallallahu aleyhi ve sellem yaqidu tesbih. Aleyhissalatu vesselamın da tesbih okurken parmaklarını böyle kapata kapata okuduğunu gördüm. Yani bunu hem söylüyor hem de kendisi de yapıyordu. Aleyhissalatu vesselamın okuduğu tesbihin sayısını tespit etmek için bir tesbihe ya da parmakla saymaya ihtiyacı yoktur. Fetane sıfatının sahibidir. 100.000 tesbih çekse eline kalem kağıt almadan, tesbih tutmadan bunu sayabilir. Fakat bunu sayarken parmağıyla işaret etmesi böyle bir hikmete mebnidir. Dokunduğunuz, o tesbihle dokunduğunuz eşya sizin için şehadette bulunacaktır. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem fîmâ şehide aleyhi Ebu Hureyre ve Ebu Sa'id el-Hudri. Ebu Sa'id el-Hudri'nin ve İmam Ebu Hureyre'nin şehadetlerine göre, onların şehadetiyle Resulullah buyurdu ki İzâ kâlel abdu la ilahe illallah vallahu ekber. Kul böyle derse, la ilahe illallah vallahu ekber derse, kâlallahu azze ve celle, Allah Teala buyurur ki sadaka abdi, kulum doğru söyledi. La ilahe illa ene ve ene ekber. Benden başka ilah yoktur ve ben yegane büyük olanım buyurdular. Ve izâ kâlel abd, kul dese ki la ilahe illallah vahdehu la şerike leh dese, kâle Allah Teala, Allah Teala da cevaben der ki sadaka abdi, kulum doğru söyledi.
La ilahe illa ene vahdi la şerike li. Benden başka ilah yoktur, benim şerikim yoktur. Demek ki bu tesbihler zikredilirken Allah Teala ile de böyle bir sohbet de var. Kul bunu söylüyor, Allah onu tasdik ediyor. Allah'ın tasdik ettiği bir kul olmak kıymetli bir rütbedir. Ve izâ kâle la ilahe illallah ve la havle ve la kuvvete illa billah dediği zaman yekulullah subhanallah Teala der ki sadaka abdi la havle ve la kuvvete illa bi. İsyandan koruyacak kuvvet de, itaate koşturacak kudret de ancak bana aittir. Kulum doğru söylüyor der. Ve men kâlehunne indel mevt. Kim vefat edeceği zaman böyle söylese, bu tesbihi söylese, la ilahe illallah ve allahu ekber, la ilahe illallah ve la havle ve kuvvete illa billah derse, lem temessehu ennar. Cehennem ona dokunamaz. Bu tesbih vefat ederken söyleyen kimseyi cehennemin ateşinden korur. Bu kelimelerle o son nefese hazırlanmak gerekir demektir. Çünkü insanlar son nefeslerinde en çok neyle meşgul iseler o kelimeler ile ruhlarını teslim ederler. Rava Mus'ab ibn Sa'd an ebihi anhu sallallahu aleyhi ve sellem ennehu kal. Aleyhissalatu vesselam buyurdular ki: Eyacizu ahadukum, siz aciz misiniz? Şunu da yapamaz mısınız? En yeksibe kulle yevmin elfe hasene. Her gün 1000 ecir kazanamaz mısınız? Onu yapmaktan da mı acizsiniz? Fekile keyfe zâlike ya Resulallah. Bu nasıl olabilir? 1000 sevap, 1000 ecir nasıl kazanılır? Fekale aleyhissalatü vesselam buyurdu ki Tusebbihullâhe teâlâ mi'ete tesbihatin. 100 kere Subhanallah dersiniz. Feyuktebu lehu elfu hasene. Bu 1000 olarak yazılır. Ve yuhattu anhu elfu seyye. 1000 günahı da affedilir. Mevla 1'e 10 verir çünkü. Ve kâle aleyhissalatu vesselam, yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki ya ibad, ya Abdullah ibn Kays ev ya Eba Musa evela edulluke ala kenzin min kunuzil cennet. Sana cennet hazinelerinden bir hazine göstereyim mi, öğreteyim mi? Cennet hazinelerinden bir hazine demek, bir, bunu elde edersen bu seni cennete götürür demektir. İki, cennet hazinesine ulaşan kimse dünya meşakkatinden, derdinden kurtulur. Cennete girdin mi orada dert tasa yoktur. Öyle bir kelimedir ki söyleyende dert tasa, çile bırakmaz.
Bela ya Resulallah, buyur öğret ya Resulallah dedi. Kâle Resulullah da buyurdu ki kul la havle ve la kuvvete illa billah. La havle ve la kuvvete illa billah sözünü söyleyen kimse eğer bu sözünü dilinden kalbine indirebilirse, bu kelimenin manasına kalp ererse, bu kelimeyle Mevla'yı tanırsa, yaşamış olduğu dünya ona cennet olur. Elinde daima cennetin hazinesi bulunur. Ve fi rivayetin uhra, bir diğer rivayette ise ela uallimuke kelimeten min kenzin tahtel arş. Arşın altındaki hazineden bir kelime, arş-ı alada bulunan hazinelerden bir hazine. Sana göstereyim, öğreteyim mi? La havle ve la kuvvete illa billah'tır buyurdu. Ve kâle Ebu Hureyre, Ebu Hureyre dedi ki ya Resulallah, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah şöyle buyurdu. Ela edulluke ala amelin min kunuzil cenne min tahtil arş. Cennet hazinelerinden olan bir ameli, arş-ı alanın altında bulunan hazinelerden bir hazineyi size öğreteyim mi? Kavlu la havle ve la kuvvete illa billah'tır dedi. La havle ve la kuvvete illa billah. Yekulullah Teala, Allah Teala bu sözü söyleyen kula der ki esleme abdi ve stesleme. Kulum peygamberinin emrine boyun eğdi ve stesleme, Mevla'nın hükmüne teslim oldu. Kulu bu sözü söylediği için metheder. Ve kâle aleyhissalatu vesselam men kâle, bir kimse hîne yusbihu, sabahleyin uyandığında raditu billahi rabben ve bil islami dinen ve bil Kur'ani imamen ve bi Muhammedin sallallahu aleyhi ve selleme nebiyen ve rasula derse, Ya Rabbi, Rab olarak Allah'tan razıyım. Din olarak İslam'dan razıyım. İmam olarak Kur'an'dan razıyım. Nebi olarak, Resul olarak Muhammed Mustafa'dan razıyım. Dinimi seviyorum, peygamberimi seviyorum, kitabımı seviyorum diyerek güne başlarsa, kâne hakkan alallah. Allah Teala diyor ki benim üzerime de vaciptir. Yani mutlaka yaparım. En yurdiyehu yevmel kıyame. Kıyamet günü o kulu ben razı ederim. Onu o kadar çok ikram ederim ki o kulu razı eder. Ve fi rivayetin men kâle zâlike radıyallahu anhu. Kim bunu söylerse Allah ondan razı olur. Radıytü billahi rabben diye başlayıp da bu cümleyi tamamlarsa. Ve kâle Mücahid izâ haracer racul min beytihi. Bir kimse evinden çıkarken dese ki Bismillah dese. Kâlel melek hudite. Bir melek der ki sen doğruya hidayet edildin. Güzel bir başlangıç yaptın yani. Ve izâ kâle dese ki tevekkeltu alallah. Mevla'ya sırtımı dayadım dese kâlel melek kufite. Melek der ki artık sana kafi Kafi olundun. Mevla senin gammına, derdine, kederine, şeytana, nefsine karşı seni koruyacak. Sana artık Allah Teala kefildir. Ve izâ kâle lâ havle ve lâ kuvvete illâ billah derse kâlel melek vukite, artık sen her türlü fitneye karşı korundun der ona. Feteteferraku anhu şeyatin, şeytanlar dağılıp giderler. O kimsenin ümitlerini keserler. Feyekulune, birbirlerine de derler ki ma turidun min racul. Bir adamdan ne murad ediyorsunuz ki? Kad hudiye ve kufiye ve vukiye. Ona doğru yol gösterilmiş, Allah kefili olmuş, her türlü şerre karşı korumuş bir kimse ne yapabilirsiniz ki? La sebile lekum ileyh. Sizin ona karşı bir yolunuz, imkanınız yoktur der ve şeytanlar dağılırlar. Şimdi 3 derstir bak bu tesbihlerin faziletini okuduk, buraya kadar geldik. Şimdi beklediğimiz bir soruyu sorup cevap verecek. Bunu yarın okuyacağız inşallah. İmam Gazali diyecek ya bu kadar kolay mı yani? Bir kelime söyle, bütün dünya ecri senin olsun. Bir kelimenin bu kadar faziletli olması nasıl mümkün olabilir? Acaba bizim burada fark edemediğimiz bir incelik mi var? Nedir bunun hikmeti? Bu soruyu sorup buna yarın itibariyle cevap aramaya başlayacak. Biz de okuyup anlamaya çalışacağız. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.